Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hot Wheels serimize devam ediyoruz. Gün iki arkadaşlarımdan çalarak, bularak ve alarak Hot Wheels koleksiyonu yapıyorum. Evet arkadaşlar, bugün şöyle bir ara Hot Wheels'ımız var. Yakınlaştırayım şöyle. Şuralarında Çince mince yazıyor da anlamadım. Yanında da kuru kafa var. Şuralarında da Hot Wheels, Hot Wheels yazıyor. Gördüğünüz üzere şurada Çince bir yazı var. Adını ben de bilmiyorum. Önden şöyle görünüyor. Galiba nadir bir şey. Arkası demir. Full demir. Altı böyle Hot Wheels'in orijinal şeyleri yazıyor. Tekerleklerin arkası büyük, çok azıcık büyük, önü birazcık küçük. Motor detayları var yanlarında. Şöyle motor detayı var şurada arkadaşlar. Her tarafı metal arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Önü şurayı çok acayip ilgimi çekti. Bunda arkadaşımın sırasının üstündeydi. Hemen cebe kattım ve aldım. Hıp yani hıp işi koydum. Yolumu aldım dercesine. İşte koleksiyonumun ikinci parçası. Görüşmek dileğiyle, bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz beybiler.